Geceler harap oldu bak bu aralar. Daha da kanmam basit o numaralar. Seni
Müzik zevkimiz çok benzemiyor birbirine.
Ben türkü dinlerim ki. Sadece Zerrin Özer'in şarkısı yıllar sonra çıkardığı için hoşuma gitti.
Değişik bir tınısı var sesinin.
Sen ilk defa mı dinliyorsun Zerrin Özer'i?
Neredeyse. <laughs>
Şey gibi olmuş, özlersem arama kapalı kapılar. Siyaset şarkısı gibi olmuş.
Kullanır mı siyasilerden biri seçim şarkısı olarak?
Yok ya, sözler uygun değil. <laughs> Kapandı kapılar. <laughs> Arama. <laughs> Bu Maxit'ini aşar bence.
Hazırsak başlayalım.
Ah, hazırım tabii ki. Yalnız telefonumu şöyle sessiz alayım.
Saatinden çalıyor zaten abi, sıkıntı yok.
Kapatıyorum ama bak seri bir şekilde saatimde.
Evet, çok.
<laughs> Yani onu artık.
Evrim abi hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Fırat'cığım.
4.
Nasılsın?
Sağ ol, seni sormalı. Sen nasılsın?
İyiyim canım, sağ olasın.
İyi olduğunu görüyorum ben de.
Var mı güzel sorular?
Güzel sorularım var. İnşallah beğenirsin diyeceğim. Sen de biraz çıta yüksek abi. Ben de olabildiğince zorlamaya çalışıyorum. Ama
Yani işte bir 5 sorunun arasında bir tane güzel soru, 15 gün bütün Seferihisar konuşuyor. Yeterli bence. Hepsinde aynı performans bekleme. 5'te 1 konuşturacak bir şey var mı diye soruyorum sorularını.
yakın zamanda Seferihisar Instagram hesabı var biliyorsun. Olcay Hoca'nın sahibi olduğu Instagram hesabı.
Ha, biliyorum, evet.
Orada eski belediye binası, zamanında Yeşilçam filmlerine konu olmuş bina. Yıkıldığı andaki görüntüler paylaşıldı. Sonrasında da insanlar o fotoğrafın altında eskiye dair hiçbir şey kalmadı, eskimize sahip çıksaydık, tarihimize sahip çıksaydık dediler ve döneminde belediye başkanı suçladılar. Yani Tunç Soyer'i suçladılar.
Hı hı.
O dönemin tanığı olduğunu düşünüyorum. Sen de işin içerisindesindir.
Evet, gayet, gayet iyi biliyorum. 2003 depremlerinde orta üstü hasar, 2005 depremlerinde de tamamen hasar aldı o bina. Daha yığma bina olduğu için, o binalarda kolon kiriş olmadığı için duvarlardaki çatlaklar kolondaki kirişteki çatlak nezdine geçiyor. Yani o şekilde sayılıyor. Yıkım kararı vardı zaten o binanın. Ha, neden yıkıldı kısmı bu. Yıkılması gerekiyordu zaten. Ama hani restore edilebilir miydi? Onun inan o kısmını ben de çok iyi bilmiyorum ama yıkılmasının sebebi gayet net. 2003 ve 2005 Seferihisar depremlerinden sonra ağır hasar vardı o binada. Geç bile kalındı aslında yıkılması için.
İçim biraz rahatladı olarak.
Ulaştırma Bakanlığı'ndan gelen teknik ekiplerle birlikte o dönemde ben Seferihisar Belediyesi'nde görev alıyordum, gezdim. Binanın sonradan yapılan arka kısmında sorun yok ama ön kısmında, asıl o tarihi denilen kısımda çok ciddi problem olduğunu söylemişlerdi ve yıkılması gerektiğini söylemişlerdi. Birebir tanığım ben buna yani.
Teşekkür ederim abi.
Ne demek?
Sıradaki sorum şu. Neredeyse bir aydan beri kulağıma çalınan ama son artık bu Seferihisar TV ile yeni bir gündem oluşturduğumuzdan dolayı da ağırlaşan, sıklaşan bir sıkıntı var.
Hı.
Seferihisar İlçe Spor Müdürlüğü'nde çalışan bir voleybol hocasıyla alakalı bu ihbar diyeyim artık buna.
Hı hı.
Ücretsiz vermesi gereken, yani maaşını alıp karşılığını vermesi gereken bir takım sorumlulukları yerine getirmediği, üzerine de özel bir voleybol kulübüyle yakınlık sağladığı, hatta bundan menfaat de elde ettiği söyleniyor bu hocanın. Bu işin finalinde de imkanı olmayan bazı öğrenciler voleyboldan mahrum kaldıklarını söylediler ve ben birebir kendileriyle de görüştüm, aileleriyle de görüştüm ve bunu onayladılar. Daha sonra tabii dengeyi sağlamak için hocayla da görüştüm.
Hı
Hoca da tamamını reddetti.
Suç işleyip de delikanlıca çıkıp evet ben böyle bir şey yaptım diye hiç görmedim zaten de. Orası anormal değil. Öyle olunca bir gün şaşıracağız herhalde. Sana bununla ilgili iki sorum var, ona göre yorum yapacağım. Şimdi kapalı spor salonu yıkıldı.
Evet.
Evet, oradaki öğretmenlerin belli bir ders yapma zorunlulukları var. Doldurmak, kurs açma zorunlulukları var ve ücretsiz. Bununla ilgili bir tahsis yapılmış mı? Yani nerede yapacaklar bu görevi?
Üniversitenin
Üniversitenin kapalı spor salonu tahsis edilmiş değil mi?
tahsil edildi. Evet.
Yani bu yüzden yapamadım demesinin önünü kesiyor çünkü bu.
Kesiyor.
İkincisi kulüp, özel bir kulüp anladığım kadarıyla.
Evet. Ücret karşılığı.
Öğrencileri oraya yönlendiriyor.
Hem yönlendirdiğini söyleyenler var hem de derslerinde bizzat bulunduğunu söyleyenler var.
Tam orada para alıyor.
İşte bunu kanıtlayamıyoruz ama çok büyük bir mesai harcadığı söyleniyor.
Anladım. Peki şimdi eğer öğrenciler sana biz mağdur oluyoruz diyorlarsa, matematik yapıyorum şu an. O açılan kursta, kulübün kursunda para ödüyorlar ki diğer öğrenciler mağdur oluyor. Çünkü bedava olsa onları da alacak, mağdur olmayacaklar. Doğru mu soruyorum soruları?
Doğru.
Kısacası bu arkadaş devletten maaşını alıyor. Üstüne üstlük gidiyor bir tane de kulübün çalışmalarında bulunuyor, resmi ya da gayri resmi. Ücretli olduğu için o derslerde, kendisi de kursu, ücretsiz kursu açmadığı için para veremeyecek öğrenciler o kursa gidemiyor ve mağdur oluyor. Her zamanki sistem yani. Gariban her zamanki gibi eziliyor. 3 kuruş para veren. Ve zorlanan da vardır o kurs parasını veren ailelerin içinde. Yani kimisi gönderemiyor, kimisi zorlanıyor, kimisi de rahat bir şekilde gönderiyor. Ondan sonra hele hele böyle kadın voleybol takımımızın Avrupa şampiyonu olmuş. Tam da şu aralar bizim için ne kadar önemli, ne kadar mutlu etti bizi son zamanlarda mutlu etti bir şey. İşte demek altyapı böyle hocalara kalsa hiçbir şey çıkmayacak. Çünkü o hayat hikayelerine baktığın zaman çoğu gene gariban ailelerin çocuklarından oraya gelmiş insanlar. Vargas hariç, ki Vargas'ın da muhtemelen gariban bir ailesi var Küba'da. İşte demek ki bizim yani sporumuz, siyasetimiz, sağlığımız hep böyle kafası başka türlü çalışan, menfaat peşinde koşan insanlara teslim edildiği için ülke hiçbir şey, 88 milyonluk ülke birçok konuda başarısız oluyor. Yani buradan açıkçası yine bir suç duyurusunda bulunalım. Biz suç duyurusunda bulunuyoruz. Cevap vermiyor kimse, biliyorsun. Çok ciddiye almıyor.
Herkes konuşuyor ama
Herkes konuşuyor tabii ki ama cevap gelmiyor. Önemli değil. Biz bu cevapları hatırlatacağız sürekli. Öyle onlar unuttu ya da kulaklarının üzerine yattılar diye biz bunların peşini bırakmayacağız. İnatla soracağız. Vatandaşın parasını, bir kurumun parasını, devletin parasını çalan, haksız yere gasp eden, haksızlık yaratan insanlarla ilgili konuşacağız. Bu öğretmen arkadaşımıza da önce insani bir çağrı yapalım. Yanlışından geri dönsün. Düzgün işler yapsın. Ama bunun takipçisi olacağımızı da söyleyelim. Bunu Kaymakam Bey'e, savcılığa, soruşturma yapması gereken kim varsa müfettişlere, Spor Bakanlığı müfettişlerine kadar iletmeyi düşünelim açıkçası. İletelim. Onlar gelsinler, araştırsınlar. Ha yoksa bir haksızlık zaten. Biz evet yokmuş da diyebiliriz. Bunu zaten yapıyoruz. Kamu adına bu görevi yapıyoruz. Ama senin kulağına boş bilgi gelmez. Ben biliyorum artık yani senin bu işin ne kadar takip ettiğini, nereye gittiğini. Mutlaka sen orada bazı ailelerle falan görüşmüşsündür diye tahmin ediyorum. Aslında işin doğru olduğunu biliyorsun ama hani bir laf vardır, rüşvetin ispatı olmaz diye, belgesi olmaz diye. Onun gibi bir durum.
Yazık, ne diyeyim ki, yani her nereye elimizi atsak elimizde kalıyor. Umarım bir an önce herkes aklını başına alır ve bu ülkede doğru şeyler yapar. Geçen programda bizim ilçemize düzgün dürüst siyasetçiler lazım demiştik. Eksik söylemişiz. Düzgün dürüst bürokratlar da lazım. İdareciler de lazım.
Teşekkür ederim abi. Seferihisar İlçe Emniyeti'nden bahsedelim istiyorum.
Hı hı.
Gazeteciliğimin ikinci haftası Turabiye'yi konu alan bir köşe yazısı yazmıştım. Ve gazeteciliğin ne kadar etkili bir meslek olduğunu ilk kez o zaman görmüştüm.
Hı hı.
Seferihisar İlçe Emniyeti yazımı çok taze bir gazeteci olmama rağmen ciddiye almış ve Turabiye'deki insanların burnundan getiren sıkıntıların birçoğunun önüne geçmişti.
Hı hı.
Görüyoruz ki Seferihisar İlçe Emniyeti bu aralarda çok iyi işler yapıyorlar.
Evet.
<laughs> Çarşıda uyuşturucu, evet, bir suçüstü yaptılar yani güzel bir operasyonla.
Uyuşturucu operasyonu oldu. Hı.
Daha sonra kumar baskınları var vesaire.
Evet.
Seferihisar İlçe Emniyeti hakkında artık Seferihisar'ı tanıyorlar mı dersin yoksa güzel bir işleyiş mi var dersin, ne dersin?
Şimdi yaz başıydı. Seferihisar'da, Sığacık'ta mekanlarda üst üste olaylar çıktı. O zaman biz de uyarıda bulunduk. Huzur timi buraya takviye yapılsın diye. Çeşme Alaçatı'ya yapıldığı gibi. Uyuşturucu Seferihisar'ın çok ciddi bir kanayan yarası. Diğer problemler de aynı şekilde. Galiba güzel bir ekip oluşturmayı başardı Seferihisar Emniyeti. İzmir'den de herhalde destek alıyor bu anlamda. Belki de kendi içinde çözüyor. Ama son dönemde yaptığı uygulamaları, takipleri ben de başarılı buluyorum. Zaten böyle olmalı. Kanuna saygılı insanların kanundan rahatsız olma gibi bir durum olmaz. Kanuna karşı hamleler yapanların rahatsızlığı olur. Dediğin gibi bu baskınlar, suçüstüler falan çok başarılı. Hep kötülemeyeceğiz tabii ki. Hani bazen işte bazı olaylar oluyor, burnunuzun dibinde görmüyorsunuz falan diye köşe yazılarını yazıyoruz, uyarıyoruz. Ama iyiyi görünce de iyiyi de söylemek lazım. Son dönemde Seferihisar Emniyeti'nin toplumsal olaylara, Sığacık'taki müdahaleleri, toplumsal olaylara müdahaleleri falan hepsi güzel. Bir de sadece ufak bir şey ricam olacak. Seferihisar Spor'un maçlarına, gençlerin gittiği maçlara çok fazla sayıda polis geliyor. Yani aslında polis biraz orada tahrik eder. Bir de bu konuyu düzene sokarlarsa tabii ki gençlere taşkınlık yapma hakkı vermiyor bu. Onu demek istemiyorum. Ama biraz daha dengede tutarlarsa bunu, belki bir problem orada kaldı. O da çözülecek. Seferihisar Emniyeti'ni tebrik ediyoruz. Başarılı çalışmalarından dolayı da kutluyoruz. Ama olumsuz bir şey gördüğümüzde de yazmaya, çizmeye devam edeceğiz yani.
Teşekkürler abi. İsmail Yetişkin medyayı, gazeteleri gezmeye başladı seçim öncesi.
Gezecek tabii, ne yapacak?
Şöyle bir açıklaması olmuş Cumhuriyet Gazetesi'ne. Yeni dönemde başkan olmayı düşünüyorum, aday olmayı düşünüyorum ve merkezle henüz bir iletişim olmadı ama yani bir eksik olduğunu da zannetmiyorum.
Onu da öyle söyleyecek.
Teşekkür
Gayet normal siyasi söylemler bunlar. Yani ulusal medyayı gezecek, gezecek, gezecek. Sonra gittiğin o gazeteler senin burada seçim kampanyalarını yürütmeyecekler. Seçim kampanyalarının konusunda çalışma yapmayacaklar. Mitinglerini canlı yayınlamayacaklar. Para ödemezsen. Bunu bedava yaptırabileceğin yer yerel medya. Döner dolaşır bütün adaylar en son yerel medyanın masasına oturur yani. Şu an gezsinler onlar. Tatil yapıyorlar gözüyle bak son çalışmalara girmeden önce. Ne fayda sağlayacak onlara? Sen buradan bir şey üretip gönderemediğin sürece ne yazacaklar senin hakkında?
Ben bak ulusal medyanın da temsilcisi bir insan olarak söylüyorum. Hem yerel medya hem ulusal medya. Ama ulusal medyanın yerel seçimlerde hiçbir etkisi olmaz. Hikayedir o. Ha işte çikolatayı pastayı onlara götürürler. Sonra gelirler bizimle dertleşirler. Boş ver geçelim gidelim yani.
Çok netti.
Adaylığı ile ilgili bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Mevcut belediye başkanı daha önce de ben söyledim. Yani ben yolsuzluk yapmadım, hırsızlık yapmadım, ahlaksızlık yapmadım. Mevcut görevimin başındayken neden başka bir aday çıkarmaya çalışıyorsunuz ya da aday arayışı içindesiniz demesi kadar doğal bir şey olmaz. O da benim görüşmelerim sonucunda veya tahminlerim sonucunda adayım diyebilir. Ben o kadar kolay olduğunu düşünmüyorum. Bunu da söyledim. Ama bir taraftan da hak verdiğimi de söyledim. Yani mevcut bir belediye başkanı varken başka bir aynı partinin başka bir aday aramasının biraz etik bir çalışması olması lazım. Ya da en azından haberli olması lazım.
Teşekkür ederim abi. İzmir'de yükselen bir İYİ Parti muhalefeti var. Buna da geçtiğimiz günlerde Meral Akşener de ortak oldu. Ümit Özlale İzmir Belediye Başkan adayı olacak İYİ Parti'nin. Kendisi söylemese de ben söyleyeyim deyip İzmirlilerin can evinden vurdu ve dedi ki biz geldiğimizde koku problemi gidecek. Biz geldiğimizde İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin sığınmacılara sağlamış olduğu avantajlar sağlanmayacak dedi. İYİ Parti nasıl bir konum bulabilir İzmir'de?
Fırat'cığım önce yani her şeye doğru bakmak lazım. Bir defa Körfez'deki kokunun sebebi Tunç Soyer değil. 40 yıllık bir hikaye bu. Ama tabii bu 40 yılın hemen hemen 30-35 yılında Cumhuriyet Halk Partili ya da DSP'den hani CHP'ye geçenler yönettiği için Cumhuriyet Halk Partisi'nin problemi. O yüzden de Tunç Soyer de o belediye başkanlarının devamı olduğu için bu işten sorumlu görünüyor. Birincisi bunu söylemek lazım. Yani 6 sene önce bu koku yoktu, şimdi başladıysa bunu bu şekilde koymak lazım. 30 yıldır, 40 yıldır çözülemeyen, hatta ben hatırlıyorum gazetecilikle uğraşmadığım dönemlerde Japon gemisi geldi, Körfez'i temizledi, bitecek falan dendi. Bitmedi. Yani bunun önüne geçemediler. Teknik kısmını bilmiyorum. Birincisi önce bunu söylemem lazım. Tabii ki tertemiz Körfez hepimiz istiyoruz. Hani Tunç Soyer'in Körfez yüzülebilir hale gelecek söylemini ben hakikaten görmek isterim. Ümit Özdağ İYİ Parti'nin milletvekili. Hani çok iyi tanıyor musun, çok iyi biliyor musun dersen hakikaten bilmiyorum. Milletvekilliği sürecinde de çok fazla görmedim açıkçası. Nasıl bir aday olur? Bunu zaman gösterecek. Meral Hanım'ın da aday tanıtımında bazı şeyler söylemesi, yani İzmir'in aslında kanayan yaralarına çok parmak bastığını düşünmüyorum açıkçası. Önceliği İzmir'in önceliği değil. Çünkü hani burada yaşayanlar biz olduğumuz için benim için en önemli şeylerden bir tanesi mesela İzmir milletvekili bazında söyleyeyim. Bütün partilerin seçtiği milletvekilleri İzmir'den çok uzak, seçim dönemi gelip bir daha buraya uğramayan insanlar. Ve bunu tamamen bütün partiler, bir veya iki tane milletvekili vardır bu bölgede yaşayan, zamanının büyük bölümünü geçiren. İzmir'in çok daha farklı sorunları var. Körfez'deki koku ve mülteci daha hükümetsel şeyler. Bir yerel belediyenin mültecilerle ilgili yapabileceği bir şey var mı? Yani Seferihisar Belediyesi'nin, İzmir Büyükşehir Belediyesi veya Denizli Belediyesi'nin fark etmez. Bu değil. Ben o yüzden biraz aslına bakarsan birkaç köşe yazarının veya gazetecinin söylediğine katılıyorum. En güçlü olduğunuz kale dediğiniz yerden aday çıkaracağım. Benimle pazarlık masasına oturmak zorundasınız gibi hissettim ben. Düne kadar böyle hissetmiyordum. Düne kadar İYİ Parti bütün illerde, ilçelerde adayını çıkaracak.
Ya varız ya yokuz diye bir mücadele verecek diyordum ama o konuşma, o aday tanıtım toplantısı, o el kaldırma bana açıkçası pazarlık masasında elini güçlendirmek için yaptığı bir hamle gibi geldi. Gerçek anlamda bir muhalefet değildi. Çünkü gerçek anlamda muhalefet yapacağın zaman gerçekten Büyükşehir Belediyesi'ni ilgilendirecek şeyler söylemen lazım. Mülteci sorunu devletin yarattığı ya da hükümetin yarattığı bir sorun. Bunun sorumluluğunu hiçbir belediye başkanının sırtına yıkamaz. Senden bu soruyu bekliyorum demiştim. Çok farklı şeyler söyleyecektim aslına bakarsan. Ama bu gelişmeler bana yerel seçimler için elini güçlendirme hamlesi gibi geldi.
Teşekkür ederim Evrim abi.
Var mı başka soru?
Görüşmek üzere.
Ben abi çok konuşmadım gibi geldi de çok mu konuştum?